Selam millet, ben Mesflit. Bugün sizlere nasıl gerçek zamanlı bir şekilde nasıl mikrofonunuzdaki seslerin cızırtısını giderebileceksiniz onu göstereceğim. Cızırtı olsun, gürültü olsun, arka plandan herhangi bir ses olsun. Bu ne işinize yarayacak? Arkadaşlarınızla Discord'da falan konuşurken ve masraftan kaçınmanızı sağlayacak. Aynı şekilde Discord'da falan konuşurken arkadan gelen sesleri çok fazla ses olmayacak. Bu da arkadaşlarınızı rahatsız etmeyecek veya sizi. Ve de sizi masraftan kurtaracak pahalı mikrofon almaya. Ben şu an laptopun kendi mikrofonuyla konuşuyorum. Kendi içinde olan mikrofonuyla. Program açık kaynaklı gördüğünüz gibi. Bunu Google'da aratarak da bulabilirsiniz. Noise, Google'a GitHub nokta GitHub Noise Suppression for V C yazarak da bulabilirsiniz. Gerçek zamanlı olarak sesleri engelle. Ayrıca Kdenlive'de eklenti olarak da kullanabiliyorsunuz bunu indirdikten sonra. Öncelikle şu config dosyasını, pardon, öncelikle şey indirmeniz gerekecek. Buradan killer yapayım, az önce denedim. Sesi kısmı unutmuşum. Öncelikle ben su, pe, ben Arch Linux kullandığım için şu şekilde indiriliyor. Bunu aynı şekilde internetten kısa araştırma yaparak Debian'da filan da kurabilirsiniz. Önceden kurmuştum ben. Çoğu dağıtma kurmuştum. NixOS, Gentoo'ya da kurmuştum. Arch Linux'da bu şekilde kuruyor. Bunu ChatGPT falan da sorabilirsiniz nasıl kururum kendi dağıtımı diye. Kurduktan sonra bu config dosyasını oluşturmanız gerekecek. Config pipewire config'i nasıl oluşturduğunu göstereceğim. Mkdir eksi p config pipewire pipewire conf diye oluşturduktan sonra aynı şekilde şu, şunu kopyalayacaksınız. Bunu kopyaladıktan sonra bu dizine yapıştıracaksınız. Az önce oluşturduğumuz dosyanın dizine. Ben Neovim kullanıyorum. Siz Nano falan kullanıyorsanız o da oluyor. Buraya gelip pipewire pipewire config doksan dokuz input nokta conf'a girip yapıştırdıktan sonra sizde şurada şu şekilde olacak. Path to library last S P S O. Ben de U S lib diye gözüküyor. Bunu nasıl yaptım dersiniz. Buraya bunu girersiniz Arch Linux'ta. Başka dağıtımda yeri farklı olabilir. Özellikle NixOS gibi bir dağıtımda. Onu nasıl buluruz diyorsanız sudo find komutuyla sudo find slash eksi name bu komutu yazdıktan sonra sizden şifrenizi isteyecek. Ben girmiştim önceden. Ve buldu bu komutu. Bunu kopyalayıp yapıştıracaksınız. Sonra şu komutu girmeniz gerekecek. Systemctl restart user pipewire service. Bunu sudo, sudosuz yapmanız gerekecek yüzde doksan. Hatta direkt öyle yapmanız gerekecek. yüzde doksan falan yok. Bunu yaptıktan sonra ayarlara girip sese gireceksiniz. Gördüğünüz gibi şu an bende eski mikrofon seçildi. Ses kötü gelecek. Bu seçili kalmış. Şimdi Noise Cancelling Source'yi seçtim. Gördüğünüz gibi mikrofon kalitem daha iyi oldu. Yansımıştır videoya. Dediğim gibi ayrıca şey olarak da kullanabiliyorsunuz. Kdenlive eklenti olarak. Sesiniz böyle arkada cızırtısız geliyor. Videom bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Beğenmişsiniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.